İyi mi?
İyi.
Traktör alındığında verilen çantayı gönderdi bize. E, ve hiç de şey yapmadım dedi. Bir yerine de hiç açmadım, belki açılış yaparsınız diye dedi. Pelenki mi alıp gelelim? Beraber akü getirelim madem gel. Herkese selamünaleyküm. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yine zeytin, zeytin ikinci gündeyiz. Ve bezlerimizi yazdık. Maviyle geldik. Şimdi e, aşağıya bez yazmış. Dün Emine abi burada dünden yazmış. Sami'ye şimdi bezi yazdık. O pazanonla e, çırpmaya başladı. Ben de şuraya peneki getireceğiz. Emine ile beraber akü getireceğiz. E, bugünkü işimiz bu. E, zeytin hasadına başladık artık. Bunda da bayağı bir zeytin hasatı izlersiniz gari. E, akşam değinde eve, e, ev, şey, akşam üzeri eve varınca e, Sercan Bey geldi. L S traktörün üst düzey yetki, yetkililerinden. Şimdi e, Türkiye yetkililerinden bana şey getirdi. Malzeme çantası getirdi. Bu e, traktörü alırken e, içinde malzemeler neler var bilmiyorum artık. Bir çanta var ya. E, size beraber açılışını da evde size beraber yapacağız. Üzerinde bant falan duruyor aynı yani Kore'den gönderildiği gibi. Onun açılışını yapacağız bakalım neler var, ben de merak ediyorum. Siz sırf size çekmek için açmadım içini. Şimdi Zanon'u çalıştır. Bugün pelenki çalıştıracağız. Fazla pelenk çalıştırmadık. Dün de çalıştırmadık. Bugün çalıştıracağız. Tek kolla oluyor mu? Oldu. Hop. Bir tane yedek çubuk aldık. Bunu içine kattık. Ee, Zanon'un çubuğu evde var mıydı acaba? Hemen almadık ya Zanon çubuğu inşallah kırmaz. Ağaçlar temiz ya. O çok böyle kötü e, böyle kuru ağaçları kırıyor. Pek bu ağaçları pek kırmıyor. İnşallah onu da kırmayız. Çıt diyecek, korkma.
Nasıl sen bakmadım. Ben açarım severim.
Tamam. Bu bahçe çok sağa sola fırlattırıyor zeytini. Ama dalları zedelemiyor ama. Dallar falan kırmıyor. Akşam yağmur şeyleri geliyor, damlacıkları geliyor böyle.
Biraz yağdı ya. Çiğ, çiğdi var, çiğdi yağmış olabilir.
Yağmur bayağı değil mi acaba?
Hmm.
Yüzüme yüzüme geliyor. Bu makineler biraz daha suya dayanıklı. Zanonlar değil de bunlar iyi. Tamam öyle bitti görünmüyor.
Bunu toplayalım. Bu, bu ağaçta var mı acaba? Hakim nerede gördüm ben? Bunlar yok ya.
Sami'nin üst tarafında olması lazım.
Ya ya onu yaptık biz dün.
Yaptınız mı?
Bu, buradan aşağısı kaldı.
Bak bunun altlarına dediğin gibi yağmur geçmemiş Emine. Orada kalmış.
Hemen öyle hafifçe yağdı geçti. Şu mu bilmem gari gördüm seyrek. Bunu toplayalım bakayım büyüdü.
Emine yok ya.
Arkadaşlar bu zeytinlerimizin yağlarını nedim yıldız natural nokta com'dan satacağız. Daha sıkılmadı. Şu anda <clears throat> şu anda sitemizde olan kanlar bir önceki hasat yağımız olacak. Tabii fiyatlar illaki değişecek. Ee, orada mesela beş litrelik yağ fiyatları mesela buradaki normal yeni hasatlar değişecek. İllaki değişiyor fiyatlar farklı çünkü burada da. Bakalım nasıl olacak yağları. Erken hasat.
Yeşil olur.
Yeşil olur değil mi?
Hı hı.
Ama salata artık salata da mükemmel oluyor yeşil yağla. Şey de yapacağız. E, soğuk sıkım da yapacağız.
Bu sarı zeytin değil mi dedik?
Evet, sarı zeytin bu.
Sarı zeytin bu. Sarı zeytin çabuk dökülür.
Ondan aslında dibi yığılmış.
Öyle mi?
Bakın.
Aslında bastığım gibi.
Dibine yığılmış. Bunun, bunun dibindekilerin başındakine karıştırmıyoruz. Diptekilerin asidi yüksek oluyor. Emin alt tarafını tuttum. Alt tarafa doğru gel. Az daha. Tam düşme. Gel yamaç.
Burası asıl. Burası iyi.
Emine biraz asılsam güzel olur. İyi mi?
İyi.
Tamam. Taşlarla destekleyelim. Biraz üstüne asılabilirsin. İyi mi üstün?
İyi.
İyi mi?
İyi.
Burası bol.
Güzel yazıldı.
Evet. Dibini yaptım.
Beraber edin gar Sami'yle. Aküyü götürüp gelelim.
Nerede ki gel.
Kalın da var.
Var mı?
Kalın da var.
Komple yok mu hiç? Bitirdik. Toplamaya devam. Dur tamam dur. Hiç oynama. Şöyle toplayalım. Devamlı bizim burada yağlı kasap yapılıyor arkadaşlar. Memecik cinsinin sofralığı yağlı daha değerli. Yağlı daha güzel. Sofralığını da biz yiyoruz zaten de. Sofralık da güzel olan, beğenenler çok fazla. Ama yağlılık olarak şahane bir içimi var. Şahane bir yağ var. Bir de polifenol değeri ee, en yüksek e, zeytinyağı çeşitlerinden birisiymiş. Memecik cinsi zeytinyağları.
Bakalım yağ kaçta bulacak. Bunlar sıkılınca.
Asit oranı kaç olacak?
Evet. Verimi oranı kaç olacak? Hep çiftçiyi ilgilendiren şey bunlar. Dediğin gibi yani büyük, büyük bir çuval olacak rahat rahat.
Gelir gelir. Ağaç büyük. Ağaç büyük ya onda. Sarı zeytin bu.
Sarı sarı.
Sarı zeytin de yağ oranı yüksek olurmuş. Yağlı olur.
Evet evet. Sarı zeytin öyle. Yine memecik cinsi ama bir sarı bir cinsi. Evet, benim servis zamanım geldi arkadaşlar. Ben gidiyorum. Emine Gil burada çalışıp gelecekler. Zaten bir tane ağaçları kaldı. Başka bir ağaç da yok. Evet, eve geldik. Emine Gil de artık gelecekler. Benim servis işim bitti. Ee, Emine Gil de gelecekler. Hem onlar gelince kadar dün buraya Sercan Bey geldi. L S traktörün yetkililerine söylemiştim. Videonun başında söylemiştim ya. Traktör alındığında verilen çantayı gönderdi bize. Ee, ve hiç de şey yapmadım dedi. Bir yerine de hiç açmadım, belki açılış yaparsınız diye dedi. Ee, şeyden L S'den dış ülkeden geldiği gibi gönderdim. Ben de şimdi bunu dedim. Açılış yapayım. Çünkü e, L S traktör almak isteyenler olursa, şayet biri alırsa e, onlar da e, böyle bir malzemeler çıktığını, neler gönderildiğini görsünler diye. Ondan e, bu videoyu ondan yapıyorum. Yaklaş oğlum bak. Burada şey yazıyor. L S traktörün security type, yani e, güvenlik bandı demek. Yani bu bant açıldığında açılmış anlamında, açılmadıysa dışarıdan. Bu bandı biz kendimiz açacağız. Bu bant yırtılıyor arkadaşlar. Yırtılmadan açılmaz. Evet, şu anda açılmış artık. Bunu ne yaparsan yap düzeltemezsin geriye. Evet, açıyoruz bakalım şimdi neler çıkacak. Yani bu traktör alanlar için çıkacak olan bir şey. Bir de arkadaşlar bir de L S'den bahsedeyim. E, L S aslında bilmeyenler bana göster oğlum. L S var ya aslında şöyle bir şey. E, Güney Koreli bir marka ama bildiğimiz hani L G markası var ya. E, bu tabii sponsorluk değil hiçbir şekilde. L G markası var ya, hani televizyonları, beyaz eşyaları, bir sürü markası var. Aslında e, bu L S'de L G'nin bir markası. L G'nin yani. Aslında önce L S'ler L G diye çıktı, Türkiye'ye geldi hatta. Türkiye'de var, birkaç tane gördüm ben. L G olarak geldi. Artık e, Güney Kore'de hüküm, e, devlet demiş ki L G, L G'nin bütün e, o kadar çeşitli, çok çeşitli marka, çok çeşitli e, firmalar, şirketler olduğu için L G'nin aynı isimde. E, biz demiş e, vergisini takip edemiyoruz bunun. E, biz bunu e, şöyle yapalım. Başka bir isime yer koyun demiş e, firmaya. Hepsi L G, L G, L G olmasın. E, başka bir isim de koyun çünkü biz e, vergilerini takip edemiyoruz demişler. Ondan sonra demişler, fikir değiştirmişler. Ondan sonra e, L G'yi e, traktörü L S traktörü olarak değiştirmişler. Yani L S'nin oradan geliyor. L S oradan geliyor. Aslında bu L G'nin bir markası. Bu nokta söyleyeyim. Böyle bir çanta geliyor arkadaşlar. Traktör aldığınızda böyle bir çanta geliyor. Hatta çantayı şöyle düzeltelim. Nasıl Çınar? Bugün kameraman Çınar. Şöyle düzeltelim. Hiç daha ilk defa açıyorum ha. Hiç bildiğim yok. İşte açılmamış. Çünkü bu şu bantları falan duruyor. Önce bir yana açalım. Burada bir şey yok. Şimdi burayı açalım. İç tarafı burada, burada göz yok. Burada göz yok. Burada var. Gel. Yaklaş bakalım Çınar. Neler varmış bakalım. Evet. Önce böyle bir şey var. Bakın. <laughs> Bayi bak traktör alırken bunları vereceksiniz ha bizim e, takipçilerimize. Bu neymiş bakalım. Çınar sen sence ne?
Bilmiyorum.
Açılmıyor lan. Zor açılıyor. Aç, açtım. He. L S traktörün Powerbank. Powerbank vermişler. Markasını China, Çin malı. Promosyon Power. Hmm. Promosyon ürünü L G'nin, L G demişim, L S'nin şu ışığı var. Kendinden fişli. Bütün adı benim de bundan böyle bir tane var. Type-C, bir tane Type-C. Bu neymiş? Bir tane Tip A. Bir de Lightning. iPhone'da için Lightning. Bu da büyük giriş. Buradan da şarj oluyor. Şuradan da şarj oluyor herhalde. Buradan mı şarj oluyor? Bir yerde şarj oluyor ya. Kaç kaç bin acaba? on bin mi? Onu anlayamadım. on bin, on binlik mi? Evet evet on bin miliamper. on bin miliamper arkadaşlar. Şöyle bir görünüyor musun Çınar?
Görünüyor.
Şöyle bir power bank vermişler. Şunu şöyle koyalım. Kapatması zor ya. Tamam. Şimdi ne var Çınar geride? Şurada bir şey var. Burada bak, burada da emniyet bantlı.
Şimdi şöyle bir kart var. L S dünyasına hoş geldiniz. L S traktör dünyasına hoş geldiniz. Spor çanta, boyunluk, powerbank. Bakalım. Böyle bir kart. Şöyle bir cüzdan. Kart cüzdanı. Çınar işine yarar mı?
Ben kullanamam.
Kullanamazsın tabii ki. Kartta ne işin var? Bu neymiş? Şurada bir şey daha var. Böyle her şey bir şey, her yere bir şeyler çıkıyor. Çınar bu sanki senin işine yarayacak gibi.
Ne?
Oo. Çok fonksiyonlu çakı. Multi, multitool diyorum. Öyle bir şey diyorlar buna. Çok fonksiyonlu. Vay. Yaptım yapıyorlar. Bir de iyi bir şeye benziyor Çınar. Bunu böyle açıyorsun. Her türlü gazoz açacağı oluyor. Tırnak törpüsü gibi bir şey var. Şurada bir tane daha var. Bu da bir şey. Şurada bir küçük göz daha var. Ha, şu konserve açacağı. Görünüyor mu oğlum?
Görünüyor.
Bak şunu açalım. Neler varmış bakalım. Bu var. Şöyle şöyle şöyle. Şu aparatlar var. Bu tarafta ne varmış? Burada da mı yine aynısı? Yok, burada testere var. Burada yine bir aparat daha. He, burada düz tornavida. Yok, düz tornavida değil. Burada bir bıçak. Burada yıldız tornavida. Vay. Makas oluyordu. Makas yok. Şöyle multitool. L S'nin güzelmiş ama sevdim. Kalitesi de güzel duruyor. Yakışır. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Hop. Böyle kapanıyor. Ve böyle de bir şöyle şeye takılacak. Göster Çınar.
Gösteriyor.
Çok yakın göstermen gerek yok. Buraya koyup cırtlı şuraya da kemere takabiliyorsun. Böyle duruyor. Güzelmiş ama değil mi?
İyi.
Bunu da koyalım. Şunun içini açmadık ya. Hmm, burada evet. Hep kart, hep kart, hep kart. Tamam. Bu dursun. Bunun içine yerleştirelim yine. Vay be, düşündüğümden fazla şeyler var ya. Ana bir şey düştü. Ee, Çınar bir tane anahtarlık. Güzelmiş. Daha yok yok ya. Daha ne var? Bir tane şapka.
Tam sen.
Yok, senlik aslında. Çınar tam senin o şapkadan bu.
Kaç beden?
O tam sana göre herhalde, küçük biraz.
Nasıl? <laughs> Görünüyor mu?
Normal.
Tam küçük ama. Tam senlik. Çınar. Dur bakayım, giy bakayım. Nasıl kulağın iyi oldu mu? Acıtmıyor değil mi kulağını?
Acıtmıyor.
Evet. Tam senlik bu. Şimdi başka ne var? Şapka. Kottan şapka.
Kulağım, kulağım birazcık acıtıyor gibi bir şey oldu ama yine de acıtmıyor.
Alsın. Acıtmaz acıtmaz. Şu kottan şapka. Çınar. Bu sen senlik.
Forma.
Bir tişört.
Ha.
Tişört. Bu neymiş? Ha.
Bere.
Bere gibi bir şey. Hani böyle yine kafanı yapıyorsun da sı- sıcaklarda, soğuklarda. Ee, bunun adını da bir şey diyorlar. Bilmiyorum ki. Biz böyle şeyleri çok bilmiyoruz. Oo Çınar senlik yelek. Vay vay. Ama önlük bu. Önlük traktör bozulduğunda böyle traktör bozulduğunda böyle önlük yapacaklar. Güzel. Tamir işlerinde. Bu kadar Türkiye'de veriyorlar mı ya? Arkadaşlar lütfen yazın. Bu kadar malzeme çıkıyor mu acaba şeylerde? Sizin aldığınız traktör, sıfır traktörlerde böyle malzeme veriyorlar mı? Bir şey yapın, ben bu kadar görmedim sanki ya. Anahtar takım falan gördüm ama. Oo polarlı. Vay.
Benim yelekli.
Evet. Burada bitti. Şu var. Bu neymiş? Çakmaklık mı? Ha. Çınar lamba oğlum. Şarjlı lamba.
Çalışmıyor ya.
Şarjı bitmiştir.
Aa, şarjlı. İyi pilli değil. Pilli uğraşmıyoruz.
Evet, pilli değil. Mesela bak şuraya takıyorsun. Neyse. Bunu bir şey yaparız, bakarız. Şurada da çit çiti var. Şöyle beline sokuyorsun. Düğmeye bastın mı açılıyor. Vay. Güzelmiş be. Artı çantası da var. Bunu da yanına sokalım. Eksik bir şey olmasın. Bu da ne? Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Oo, yanma araba. Vay be. Çanta yanmadı. Bundan ne çıkabilir? Termos mu? Evet. Termos. Bu termos çok gördüm. Çok gördüm termosu. Bayağı bir gördüm. Ama bu biraz farklı gibi geldi bana. Vakum.
Çünkü burada derecesi falan da var.
Ma elektrikli mi?
Hmm. Baksana.
Şarj yeri mi var acaba?
Derecesi var. Dokunmatik. yirmi derecede şu anda. İçindeki suyun derecesini gösteriyor. Çay mı demliyorsun acaba bunun içine? Şurada, şurada süzgeç var. Allah Allah.
Süzgeç mi var?
Evet, bu süzgeç. Bak içi kaç derece ise gösteriyor. Dokunmatik. Gö- göründü mü? Bak içinde kaç derece ise gösteriyor.
yirmi derece.
Evet. Dokunmatik. Şöyle şık da bir çanta olmuş.
Ben bunu kalemlik zannettim. Kalem koy, kalem koymak için kalem.
Bunu mu? Kalemlik değil. Biraz biliyorsun. Teşekkürler. Buradan L S'ye. Tabii bunlar bizim. Tabii bu hediyeler bizi tabii ki doğruları söylemekten alıkoyamaz. <laughs> İyi bakalım. Videoyu burada bitirelim mi? Ya annen gibi bekleyelim. Annen geldiğinde onların ürünleri, şeyleri neler getirmişler onlara gösterelim. Ondan sonra videoyu bitiririz. Yine akşam oldu. Emine geldiler. Emine yemek yapmaya çıktı. Sami makileri, aküleri falan koymaya gitti. Şarja bağlamaya gitti. Arkadaşlar bugünkü akşamı yaptık. Bugün yine akşamı yaptık. Ne yapacağız? Videonun bitme zamanı. Videoyu da burada bitireceğiz artık. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyoruz her zaman. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.